Adam bir şeyler denedi en azından. Gidip mal mal gen tutmadı ya da hook'a çok dönmedi mesela. Adam denedi. Bence adam zevk almıştır da. <laughs> Orası zevk almış bak. Abi zaten perklerle flash save atarsın mı? O flash save için perk yok ki. Background alabilirdim. Background almadım. Flash'ı chase'te kullanacağım ben şimdi. Save atmak için almadım. Bir tane build var. Item bitince killer'ı görüyorsun, tamam mı? Onu deniyorum. Şimdi palete gideceğim. Killer'ı kör edeceğim. Gerçi palete atmam gerekiyor onun için. Neyse bir şekilde flash'ı bitireceğim, tamam mı chase'te? Sonra palete gidip palette adama stun atacağım. Flash'ım geri dolacak. Flash geri dolduğu için bir daha bitirme şansım olacak. Senin rankın ne? Bu elden sonra bakayım ranka ya. Kırmızı sezon girmiş aynen. Ente. Birini buldu bile. Azıcık can yapayım. Ne oradalar mı? Yo. Yakınlarsa giderim bu arada. Ha oradalar. Lan beni gösterme. Aa beni de gördü. La oğlum orada ne yapıyorsun? Ah be! Background olsaydı garantisi. Aa bir de paletten geçti. Aa! Paleti atamadım. Oğlum bayağı save kaçırdık be. Ah be kötü oynadık. Şey şimdi adamın blindness süresini uzatıyorum ya. Uzattığım için ikinciye kör etmem gereken zaman dur kaç mesela? %50 artı %40 uzatıyorum. Bayağı sonra kör etmem gerekiyor. Onun tam timingini bilmediğim için sıkıntı çıkıyor. <laughs> İlk pozisyon flash save atamadım ama kullanamadım. Yani kullansam okey de. Kuplesim var lan onun. Gerçi can bitmemiş ki. Ne Nowhere Tide'ım var. Ne oğlum adam genlere vurup duruyor lan. Daha killer gitmeden alıyorlar. Ben de aynısını yapacaktım aslında da olmadı. Adam M2 ile palet mi kırdı daha demin? M2 ile paleti nasıl kırıyor? Şimdi gen bittiği için de killer'ı göreceğiz. 5 saniye. Build harbiden güzel de çok fazla aksiyona giremiyorsunuz yani. Max chase atarsınız. Adam da bu kadar gen'e vuran adam görmedim hiç lan. Bir ara ben şeyde vuruyordum. Bundan bir önceki Rift'i kasarken ilk önce killer görevlerini bitirdim. O zaman bayağı gen'e vuruyordum. Operation falan alıyordum. Gelsene oğlum. Hook'taki nerede? At. Aa olmadı. Benim flash çok az kalmış. Bir tane stun atmam lazım. Bu adamın pingi mi benim pingim mi? Birader kırmızı falan oluyor yani bu. Adamın pingi sanırım. Bence grablemişti beni. Şurada palet var mı? Var. I knew that we...
Paleti iti yedikten sonra atacağım. Çünkü adam geri çekileceğe benziyor. Ha bak geri çekiliyor, gördün mü? Flash'la öyle baitleyebilirsiniz bu arada ya. Gene geri çekildi. Aynı şeyi bir daha yapmayalım abi. Bu arada böyle palet atacaksanız adam geri çekiliyorsa flash'a basın, adamlar geri çekiliyor. Aki ile küçük trikler. Hep işe yaradı bu arada. İşe yaramadığı vakit olmadı. Ya adam böyle çok commitlediyse hit atıyor. Onun dışında herkes geri çekiliyor. Bizim şurada da cam vardı. O ne oldu? Abi bütün paletleri harcamışlar mapta. Yani bir orası kalmış. Benim de stun atıp paletle stun atıp flash'ı yenilemem gerekiyor. Paletle stun atarsam şeyden dolayı yenilenecek perk var ya. Sağ taraftaki perk. Sağ taraftaki perk şey yapacak. Flash'ımı mavi yapıp %75'ini geri verecek. Şimdi gen bitince killer'ı göreceğim bak. Killer da oradaymış. Burada var mı? Burada da var lan. Erken atladım bu arada. Ama o geç geldi. Bak şimdi flash'ı bitirip killer'ı göreyim mi? Bak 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 bak. Killer'ı göreceğiz şimdi 10 saniye. Bak bunu yapmaya çalışıyordum. Şimdi de şekle palet atacağım abi. Bu için şek yapmadım. Yaptığım hareketlere bak ya. Şek paletini harcayacağım abi bir de. Bir daha kör edeceğim. Bak lan. Kör geldi. Şimdi bir daha bitireceğim bunu. Okey. Bak şimdi bitti. Niye gelmedi? Lan bitmemiş. Bitmediği için pardon, cooldown'da olduğu için gelmedi. Pardon pardon pardon. Cooldown'da olduğu için gelmedi. Ah be. Perk cooldown'a giriyor. Onu unuttum ya. 20 saniye cooldown'a giriyor. Abi çok iyiydi bak. Böyle kombolamak daha güzel. Şu paleti boşa harcadık ya. Ona üzüldüm. Şimdi bir daha kurtarmam lazım. Bir daha şey yapmam lazım. Aa burada yüksek can var lan. Neyse gen'i yapayım. Nerede o adam? Önümde. Güzel play bence de. 80 pingle oynamak değil de yani killer'a bağlı biraz ya. Killer'lar çok şey oluyor. Uzaktan vuruyorlar. Bir şey diyeceğim. Adamın gen'e vurma sesi gelmedi mi? Nasıl bana geri geldi? Ha ben ölüyormuşum lan. Adamın gen'e vurma sesi geldi. Nane yedim şu an. Neyse o dönemedi. Niye blokluyorsun abi? Bir dur. Araya girme de paleti atayım, bir flash'ı doldurayım.
Okey, kapı var. Kapıyı açsana sen ben burada dönerken. Bir tur daha atıp paleti atmam lazım artık. Burada paleti atmam lazım, o da biliyor. Aa, 2 2 2 2. Açıyorum kapıyı. Şurada 3 dönebiliriz. Oh shit. Eyvallah. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Nice. Lan çekil. Ha. Tutmasa zaten çıkıyordum. Güzel güzel. Neyse adam iltek yapmaya çalıştı. En azından ilteki biliyormuş. Bekleyebilirdim de çok güvenemedim ya. Zevkli de. Adam bir şeyler denedi en azından. Gidip mal mal gen tutmadı ya da hook'a çok dönmedi mesela. Adam denedi. Bence adam zevk almıştır da. <laughs> Orası zevk almış bak. Nasıl zevk almış görüyor musun? <laughs> Ya çıldırırsın ya abi. Zevk aldı dediğim maçla <laughs> Killer'ın. <laughs> Abi <laughs> ya çıldırırsın ya. Abi kesinlikle zevk almış bak. Killer'ın zevk almış hali o. <laughs> Zevk almasa yazmaz bunları. <laughs> Bakayım başka Türk var mı? Ulan yok, başka Türk yokmuş oyunda. <laughs> Bu Epic'ten mi oynuyor lan? <laughs> Epic'ten oynuyor herhalde. <laughs> Öbürü İngilizce öğren geldi de aynen. Abi şaka gibi ya. Zevkli de en azından. Neyse lobiden ayrıldı. <laughs> Ulan. <laughs> Abi be. Neyse en azından zevkli maçla ayrıldım aranızdan. Me GG guys.